Uygurlar, Kutluk Bilge Kül Kağan tarafından kurulmuştur. Uygurların başkenti Karabalsagun'dur. Uygurlar en parlak dönemini Moyen Çor döneminde yaşamıştır. Uygurlar, Bögü Kağan döneminde Manihaizmi benimsemiştir. Türeyiş ve Göç Destanı Uygurlara aittir. Uygur yazıtları, Şineusi, Karabalsagun, Moyen Çor. Moğollar, Uygurlara, benim hocam demiştir. Uygurlarda resim sanatıyla uğraşan kişilere bedizci denirdi. Uygur şehirlerine verilen ad, balık. Uygurlarda duvar resmine verilen ad, fresk. Uygur tapınaklarına verilen ad, stupa. Uygurlara Kırgızlar son vermiştir. Uygurlar ve ilkleri. Kütüphaneler kuran ilk Türk devletidir. Örgün eğitim kurumlarını oluşturan ilk Türk devletidir. Kağıt ve matbaayı kullanan ilk Türk devletidir. Töreleri yazılı hale getirmişlerdir. Kağıt para kullanan ilk Türk devletidir. Uygurlarda kağıt paraya verilen ad, Çav. Vakıf kuran ilk Türk devletidir. Bankacılık sisteminin temellerini atmışlardır. Orta oyununu bulmuşlardır.